Bugün sizlerle birlikte interview set'teki trie sorusunu çözeceğiz. Öncelikle soruyu kısaca bir açıklayalım. Basitçe trie işlemlerini yapmamız gerekiyor ama trie'da böyle remove işlemleri tarzı kompleks işlemler yok. Sadece insert ve search işlemlerini yapacağız. Bize birkaç tane operasyon verilmiş. Mesela bir dediğimiz zaman bir tane string'i bizim trie data structure'ına eklememiz gerekiyor. Ama bunu eklemeden önce de bu kelimemiz daha önceden eklenmiş mi eklenmemiş mi bunu kontrol edeceğiz. Eğer daha önceden eklenmişse yes bastırmamız, eklenmemişse no bastırmamız gerekiyor. İkinci query'de aslında birinci query'de yaptığımız işlemin bir kısmını yapacağız. Yani sadece search kısmını yapacağız. Eğer trie'ye daha önceden bu verilen kelime eklenmişse yes diyeceğiz. Eğer eklenmemişse no diyeceğiz. Üçüncü query'de de verilen string daha önceden eklenen bir string'in prefixi ise yes bastırmamız gerekiyor. Aksi takdirde no bastırmamız gerekiyor. Kısaca input formattan vesaire üstünden de geçelim. N tane query'nin olduğu, n tane query'miz olacağından dolayı ilk önce n'i veriyor. Aksi takdirde inputları alamayız. Sonraki n satırda da ilk önce query'nin tipi, daha sonrasında o query ile ilgili string'i veriyor. Output formatta da her bir satır için yes ya da no bastırmamız gerekiyor. Input output format bu kadar. Dilerseniz editorial kısmından sorunun çözümünü birlikte inceleyelim. Burada gördüğümüz üzere klasik bir trie class'ımız var. İsterseniz biraz inceleyelim. Şimdi bir tane unordered map'te children map'ini tutuyoruz ki çocuklarımıza node'dan daha hızlı bir şekilde gidebilelim. Vektör de kullanabilirsiniz ama unordered map kullanırsanız daha memory kullanımınız daha az olacaktır. Bir de bir kelimenin bulunduğumuz node bir kelimenin sonu mu değil mi onu belirtmemiz için de bir tane boolean flag'imiz var. Bu da klasik bir constructor'ımız var. Eğer dümdüz bunu çağırırsak hiçbir çocuğu olmayacak ve is end of word değerimiz false olacak. Dilerseniz önce main metodumuzu inceleyelim trie data structure'ını inceledikten sonra. N değerini okuyoruz. Daha sonrasında n defa input almamız gerekiyor. Tipini t ile belirliyoruz. String'i de s ile belirliyoruz. Daha sonrasında bunları konsoldan okuduktan sonra burada if else'lerle birlikte hangi durumda olduğumuzu belirlememiz lazım. Birinci tipteki query hatırlarsanız ilk önce o kelimenin trie'de bulunup bulunmadığını kontrol edip daha sonrasında da yes ya da no bastırmamız gerekiyordu. Aynı zamanda bu kelimeyi de insert etmemiz gerekiyor. İlk önce bu query'e bakabiliriz. Burada çağırdığımız metot trie.insert. Trie.insert metoduna gelelim. Şimdi bu trie dediğimiz şey aslında bizim root'umuz. Dolayısıyla root üzerinden gideceğiz. Eğer search fonksiyonu çağırdığımızda word için true değeri dönüyorsa o zaman bu kelime bizim trie'ımızda vardır. Trie'da varsa da hatırlarsanız bizden no bastırmamız gerekiyordu. Dolayısıyla burada direkt fonksiyondan çıkıyoruz. Burada ilk önce search fonksiyonunu incelememiz gerekiyor dolayısıyla. Search fonksiyonuna gidelim. Bize string'i input olarak veriyor. Daha sonrasında node'umuzu direkt bu şekilde alıyoruz. Bu this şeklinde almamız yani bizim traverse işlemlerimizi kolaylaştıracak ve daha sonrasında Word'deki her bir karakter için bu bulunduğum node'un children'ında bu node'u arıyorum.
Eğer ben bu node'u bulamazsam bu şuradaki kullanım şey ifade ediyor. Bu aradığın char şu andaki şeyde children map'inde yoktur. Dolayısıyla return false. Yani kelimem arada kesiliyor ya da sonda kesiliyor, bilemiyoruz. Ama bununla ilgili bir node yok. Dolayısıyla burada direkt yani kelimem trie data structure'ın içinde yok demektir. Dolayısıyla direkt return false diyebilirim. Aksi takdirde bir sonraki node'a gidebilirim. Orada da node eşittir node children ilgili karakterin pointer'ı. En sonunda tüm karakterlerle ilgili node'lara gittikten sonra direkt bu kelimenin, ya bulunduğum node'un bir kelimenin sonu olup olmadığını döndürebilirim. Burada gördüğünüz üzere eğer bir kelime trie'nin içinde varsa true, yoksa da false değerini döndürüyor. Gelelim buraya. Search değerimiz hatırlarsanız insert'ten önce bu işlemi yapmamız gerekiyordu. Burada kalmıştık. Eğer daha önceden bu kelime varsa false dönüyor. Aksi halde de insert edip true döndürmemiz lazım. Insert işlemi de klasik trie'de insert işlemi. Eğer tüm Word'de bulunan tüm karakterler için ilk önce o node trie'de var mı diye bakıyoruz. Eğer trie'de varsa o şeyi kullanacağız. Şurada gördüğünüz üzere. Eğer trie'de da yoksa o zaman yeni bir node oluşturup tekrardan o node'a gidiyoruz. Yeni oluşturduğumuz node'a. Bu işlemleri tüm Word için tamamladığımız takdirde biz insert ettiğimiz kelimenin son node'unda olmuş oluyoruz. Dolayısıyla bunun true değerini, şey bunun bir kelimenin son olup olmadığını tutan flag'imizi true yapmamız lazım. En sonunda da return true diyoruz. Trie.insert fonksiyonumuz true döndüğünde yes bastırmamız lazım. Aksi halde no bastırmamız lazım. Tamam. İkinci tipteki query'miz hatırlarsanız bir kelime trie'nin içinde varsa o zaman yes, aksi takdirde no dememiz lazımdı. Insert fonksiyonunu incelerken aslında search fonksiyonunu da incelemiş olduk. Dolayısıyla buraya geçiyorum. Bir de üçüncü tipteki query'mizde hatırlarsanız verilen kelime herhangi bir kelimenin prefix'i mi? Ama o herhangi bir kelime trie insert edilmiş olacak. Yani dolayısıyla gene aslında search'teki mantığa çok benzer bir mantık inceleyeceğiz. Gene aynı mantıkta verilen starts with fonksiyonunda prefix şeyimiz var, stringimiz var. Buradaki her bir karakter için sırasıyla çocuklarımıza doğru gidiyoruz her bulunduğumuz node'dan. Eğer bu çocuk yoksa, yani bulunduğum node'un ilgili çocuğu yoksa o zaman direkt return false demem lazım. Çünkü kelime insert edilmemiş. Trie o tarafa doğru devam etmiyor. Eğer varsa o zaman bir sonraki çocuğuma gidebilirim. Eğer bu case'e düşmediysem demek ki yani ben ilgili node'a ulaşabilmişimdir. Yani bu kelime, verilen kelime benim trie'ımda bir prefix şeklinde duruyor. Dolayısıyla return true diyorum. En sonunda da bunun boolean flag'ine göre, yani burada dönen boolean değere göre yes ya da no bastırıyorum. Soru bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.